Evet, değerli dostlar, hepiniz Eğitim Sen'in on birinci Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Sendikam adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sendikamız Eğitim Sen yeni bir kongre süreci yaşıyor. Kongre süreçleri sendikal demokrasinin yaşama geçtiği zamanlar olarak değerlendirilir. Sendikal sorunların analiz edildiği, bu sorunların çözüme yönelik politikaların mücadele ve yöntemlerinin geliştirildiği süreçler olarak tarif edilir. Gerçekte ise bu süreç hiç de böyle işlemiyor. Sendikal grupların ve anlayışların yönetimlere sayısal çoğunlukla gelerek karar mekanizmalarında etkin olma anlayışı ve duygusu hakimdir. Bu olumsuzluklardan sıyrılmazsak, kongre süreçlerini doğal mecrasında yürütmezsek, yaşadığımız sorunları çözmemiz ve Eğitim Sen'i bulunduğu noktadan ileriye götürmemiz mümkün değildir. Son yıllarda Eğitim Sen'de örgütlenme mücadele alanlarında sorunlar yaşadığını herkes biliyor ve görüyor. on beş Temmuz'dan sonra ise bu sorunlar daha da yoğunlaştı. on beş Temmuz'da biliyorsunuz arkadaşlar, sözde bir darbeyle bütün sendikalardan çeşitli sayılarda isimler ihraç edildi, sürgün edildi. Fakat, fakat bizim Eğitim Sen olarak en önemli ayrıcalığımız şu oldu, biz üyelerimize sahip çıktık. E, düzenli olarak üyelerimize her ay ödemeler yaptık. K H K'lı arkadaşlarımızı hiçbir zaman dışlamadık, dışlamıyoruz, dışlamayacağız da. Bu sendikamızın tüzüğünde de var zaten. Bunun için söylenen hiçbir sözü de kabul etmiyoruz. Söylenen sözlerin hepsi de yalandır arkadaşlar. Çünkü K H K'lı bütün arkadaşlarımız bu sendikanın üyesidir ve bu sendikanın bütün haklarından faydalanırlar. Seçme seçilme haklarından mutlaka ve mutlaka faydalandırılır. Hiç kimse buna itiraz edemez. Şöyle sayılar vereyim arkadaşlar. on beş Temmuz'dan sonra başlatılan K H K'larla, ihraçlarla birlikte Eğitim Sen'den, yani KESK toplamında beş bine yakın arkadaşımız ihraç edildi. Eğitim Bir Sen'den on beş bin kişilik bir sayı duyduk. Türk Eğitim Sen'den on iki bin kişilik bir sayı duyduk. Ee, Aktif Eğitim Sen'in tamamı yaklaşık yirmi bin kişi ihraç edildi. Biz her zaman bu ihraçların karşısında olduk. Her zaman karşısında durmaya da devam edeceğiz. Bu sendikamızın genel bir tutumudur arkadaşlar.
Ee, sendikalar sınıf örgütleridir. Doğal olarak emekçilerin varlığıyla yaşam bulur, onlarla devam ederler. Bu organizmanın kalbi iş yerleridir. Bizim en önemli kaynak merkezlerimiz iş yerlerimizdir. İş yerlerimizdeki üyelerimiz ve iş yeri temsilcilerimiz sendikamızın en önemli temsilcileridir. Bu böyle olmak zorunda, böyle de devam etmek zorundadır. Çünkü, çünkü sendikamızın ilkelerini iş yerinde anlatacak, uygulayacak, haksızlıklara karşı çıkabilecek tek organımız iş yeri temsilcimizdir. İş yeri temsilcimiz bilinçli bir şekilde, eğitimli bir şekilde, politize olmuş bir şekilde eğer sendikamızın ilkelerini iş yerinde dile getirirse o zaman orada var oluruz. Eğer iş yeri temsilcimiz bunları yapamıyorsa kimse kusura bakmasın, o iş yerinde yok oluruz. Yavaş yavaş da üye kaybetmeye başlarız. Zaten en büyük sıkıntılarımızdan birisi de budur arkadaşlar. Eğitimimiz arkadaşlar hepimiz yaşıyoruz. Ee, yirmi yılda A K P M H P bloğunun getirmiş olduğu on beş değişik eğitim modeliyle karşılaştık. Bu on beş değişik eğitim modelinin amacı şuydu arkadaşlar. Çocuklarımızı eğitimsiz bırakma, okul dışında bırakma çabasıydı. Üniversitelerimizin özelliğini yok etme, bilim dışı bir eğitimle, çağ dışı bir eğitimle öğrencilerimize eğitme çabasıydı ve bunu bir noktada da başardılar arkadaşlar. Bu artık okullarda, e, ders kitaplarında çok net bir şekilde görülebiliyor. Üniversitelerimiz de aynı konumda. Bir üniversite profesörümüz çıkıp şunu söylüyor. E, işte siz diyor dokuz yaşındaki çocuğun evlenmesine izin vermediğiniz için bu depremler oluyor bakınız diyor. Bunu söyleyen bilim adamı. Bu da üniversitede ders veren bir insan. Üniversitelerimizin kadroları bu duruma geldiyse o üniversitelerden bizim bilimsel, demokratik, laik, özerk bir eğitim almamız mümkün değil. Son dönemde de arkadaşlar biliyorsunuz pandemiden dolayı uzaktan eğitim modeli uygulanmaya başlandı. Uzaktan eğitim modelinde de yaklaşık bugün altı milyon öğrenci bu haktan yararlanamıyor. Neden yararlanamıyor? Tableti yok, cep telefonu yok, evinde televizyon yok, bilgisayarı yok, interneti yok. Ee, dün televizyonda bir görüntü vardı. Kars'ın bir köyünde çocuklar bir tepeye çıkıyor, topluca bir te- cep telefonundan ders yapmaya çalışıyorlar. Bizi öyle bir duruma getirdiler ki orayı bırakalım, Adana'mızda, Seyhan'da, Çukurova'da, Yüreğir'de, Sarıçam'da birçok evde internet yok, birçok evde cep telefonu, tablet yok ve bu çocuklar e, eğitime ulaşmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu ulaşamıyorlar. Eğitim dışına itildiler bu, bu çocuklarımız. Ama biz şunu her zaman söyledik. Bütün çocuklarımız, bütün çocuklarımız yüz yüze eğitimden faydalanmalıdır. Devlet, hükümet bunu sağlamak zorundadır. Sosyal devlet olmanın özelliği de budur. Bütün öğrencilerimizi. Biz bunu söylediğimiz zaman, efendim işte e, yaptığımız görüşmelerde şunu söylüyorlar bize. Bütçemiz yok. Her şeye bütçeniz var da buna bütçeniz yok, öyle mi? Her şeye para yetiştirebiliyorsunuz. Tarikatları yüz yirmi yıldır doyuruyorsunuz. E, Beşli çeteyi yirmi yıldır doyuruyorsunuz. Ama halkın çocuklarına internet sağlayacak paranız yok. Buna da artık bütün dünya gülüyor yani işin açığı. Beş buçuk aydır e, uzaktan eğitim uygulaması var. Hiçbir gelişme yok. Geçen de hepimiz birlikte yaşadık. İlk gün, yirmi bir Eylül'de okulların açıldığı ilk gün hemen E B A çöktü. Bir bahane uydurdular. Efendim işte saldırı oldu. Kusura bakmayın. Buna, bunu kimseye indire, biz buna inanmıyoruz. Diğer yandan arkadaşlar, diğer yandan biz e, Eğitim Sen olarak yüz yüze eğitimi savunduk ama şunu da söyledik bakanlığa. Dedik ki her okula mutlaka bir sağlıkçı verilmeli. Her okula yeterince dezenfektan maske verilmeli. Her okulun sınıf mevcutları yarı yarıya düşürülmeli mutlaka. Nasıl yapılabilir dediler. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar, bu Türkiye tarihinde çok görüldü. Köy okullarını tekrar açın bakalım. Şehirlere yığılan büyük oranda öğrencimiz köylerine geri dönecektir. Açın köy okullarını. Atama bekleyen beş yüz bine yakın öğretmenimiz var. Atayın onları. Görün bakalım nasıl eğitim yapılıyormuş. Bugün e, atıl halde bu bekleyen birçok devlet dairesi var. Açın oraları, sınıflara dönüştürün dedik. Yok efendim, olmaz. E, İmam Hatipleri biz okulları gezdiğimiz için görüyoruz. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. İmam Hatip ortaokulların, liselerinin birinci katları, ikinci katları mutlaka boştur. Birçok sınıfı bomboş duruyor.
O binaları, o sınıfları verin dedik. Yok efendim, siz çok ileri gidiyorsunuz. E daha nasıl çözüm önerelim? Ne yapalım diyoruz? E, belirli siyasilerimiz de bize bırakın diyorlar. Biz bir günde, bir haftada, bir ayda çözeriz diyorlar ama ne yazık ki ses yok. Bu noktada arkadaşlar biz kesinlikle yüz yüze eğitimden yanayız. Biz eğitimciyiz, okullarda varız, var olacağız. Okullardan uzak durarak, ha bunun arkasında şu plan da var. Öğretmeni etkisizleştirme planı da var. Nasıl olsa öğretmen evde oturuyor, okulla, öğrenciyle, veliyle yüz yüze gelmiyor. Onlara bir şeyler anlatmıyor ama e, evde otursun, etkisizleşsin, öğretmenlik mesleği de böylece etkisiz hale getirilsin, söz hakkı olmasın, e, toplumsal değerlerden uzak dursunlar, yargılardan uzak dursunlar, bir şey istemesinler. Zaten e, o gün Sayın Bakanımız da şunu söyledi. E, Milli Eğitim'in en büyük yükü öğretmen maaşıymış. O da yetmedi. E, yirmi bir Eylül'le başlayan ders sürecinde öğretmen arkadaşlarımızın e, bütün ek derslerini kesmek için bugün beş gündür inanın her gün bir yazı geliyor. Her gün. Öğretmenin ek dersini vermemek için her türlü bahane uyduruluyor. Önce altı saat dediler, dörde indirdiler. Şimdi hafta sonu, hafta içi dediler. Şimdi e, dün de yine ek bir, ek iki çıkarmışlar. İşte verdiğiniz dersleri bu ek bir, ek ikiye ekleyin, merkeze bildirin, biz oradan görelim sizin ne yaptığınızı. Öğretmen bu kadar mı değersiz? Ki zaten birisi demişti, bir e, vekilimiz, öğretmeni öğrencinin ayağına getirdik demişti. Ee, öğretmene bakış açıları da buradan da açık ve net bir şekilde ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, e, sözü uzatmadan konuşmama son veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşulacak çok şey var ama e, bu sıcak havada sizleri daha fazla güneş altında tutmak da istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.